Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Nahl suresi incelemelerine devam ediyoruz. Bizler Efendimizin gönderdiği Resul'e bağlanıyor ve dinine teslim oluyoruz. Ve Resulullah hesap gününde Kur'an'la beraber şahitlik edecektir. Biz de bu Kur'an'ı bir rehber, bir rahmet ve müjde olarak kabul ediyor ve bağlanıyoruz. Şimdi devam edelim. doksanıncı ayetten Nahl suresi. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ye'muru bil adli. Şüphesiz ki Allah adaletle emreder. İşimizi hem kendisi adaletle işini yapıyor, hem de insanların da adaletli olmasını istiyor. Adalet, herkes hak ettiğini, hakkına uygun olanı vermektir. Bir işi adaletle yapacağız. Vel ihsani, ve güzel yapacağız. Güzel niyetlerle güzelce yapacağız. İhsan bu demektir. Hasene, hasenat, sevap kazanmak. Güzel iş işleyerekten güzel puanlar kazanmak. Ve i te ve <clears throat> ve ita'i zil kurbe, ve yakınlık sahiplerine, akrabalara da vermeyi. Ve yenha anil fahşa, ve fuhşiyatı da engellemeyi, yasaklamayı. Vel munkeri vel bâği. Allahu Teala adaletle yürümemizi, güzel iş yapmamızı, yakınlarımıza da vermemizi emrediyor ve yasaklıyor. Yenha, nehyetmek, engellemek, men etmek, fuhşiyatı. Fuhşiyat ahlaksızlık, utanmazlık, terbiyesizlik demektir. Bu daha çok özellikle insanların er ve dişinin arasında Allah emri dışında yapılan fiiliyat ve kötü söz, pislik sözler demektir fuhşiyat. Ötesinde ise fahiş, yani haddi aşmak.
Kontrolden çıkmak. Her türlü. İşte bu bugünlerde görüyorsunuz. Enflasyon, ekonomik fuhşiyat. Yani bunlar mecaz yan manalara geliyor. Temel anlamda ahlaksızlığı yasaklar. Herkes edebince, adabınca toplum içinde bulunacak ve ona göre evlilik kurumu korunacak. Vel münker, kötülüğü yasaklıyor. Vel bâgî, azgınlığı, taşkınlığı, her türlüsünü. Ya'zukum leallekum tezekkerun. İşte böyle size vaaz ediyor Allahu Teala. Belki siz düşünüp taşınırsınız, hatırlarsınız da bu emirleri evet Allah doğru konuşuyor, amenna ve sattakna diyerek kabul edersiniz, ona göre davranırsınız. Devam ediyoruz. Ve evfu bi ehdillahi izâ ahadtum. Ve Allah'ın ahdini yerine getirin söz verdiğiniz zaman. Söz verdiğiniz zaman Allah şahit oluyor. Ve Allahu Teala o sözü üstleniyor. Bakınız burası çok önemli. Ahd sözleşme demektir, antlaşma demektir. İnsanın kendi adına veya karşılıklı olarak veya topluca olarak verilen sözler her türlü. Bu sözleri Allah üstüne alınıyor ki evfu bi ahdillahi. Allah'ın ahdine vefa gösterin. Arapçası bu. Türkçesi Allah'ın sözünü yerine getirin. Ne zaman? İzâ ahadtum. Söz verdiğiniz zaman. Ve lâ tenkudul eymâne ba'de tevkidiha. Sapasağlam. Yani kendiniz akli selimle, emin bir kararla kesin olarak sözlerinizi verdikten sonra bozmayın. Sözünüzden dönmeyin. Bunu yapmayın diyor Allahu Teala. Rastgelesi edilen yeminler değil. Anlık heyecanla şu şöyle olursa böyle yapacağım değil. Düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz ve söz veriyorsunuz. Ve sözleşiyorsunuz. Bakın bireysel söz veriyorsunuz. Ben bu iş böyle olsun yapacağım, edeceğim. Ya da iki kişiyle veya topluca sözleşiyorsunuz. Bakın. Tevkidiha, pekiştirmek, sağlamlaştırmak. Kesin olarak, emin olarak söz vermek. وَقَدْ جَعَلْتُمُ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ كَفِيلًا. Ve bu sözünüzü ayrıyeten Allah'ı da bir kefil yapıyorsunuz. Yani söz veriyorum Allah adına. Allah kefil olsun. İnne Allâhe ya'lemu mâ tef'alûn. Allah sizin yaptıklarınızı elbette bilir.
Bunları tekrarlayalım. Allah'ın sözü Allah'a kefil kıldığımız için. Bunu asla bozmayın diyor Allahu Teala. Sözünüzden dönmeyin. Ve la tekunu kelleti takadat gazlaha min ba'di kuvvetin enkafen. Olmayın diyor şununki gibi. Kiminki gibi? <clears throat> İpliğini sağlamca büktükten yani düğümledikten sonra çözen ki gibi olmayın. Burada dişi bir kelleti diyor. İpliğini sağlamca büktükten sonra çözen kadın gibi olmayın. Bu nasıl oluyor? Bunu şöyle diyelim. Yani ipliği bağlıyorsunuz, hazırlıyorsunuz. Ondan sonra onu çözmeye çalışıyorsunuz. Yani sapasağlam söz verdiniz ya. Yapmayın diyor. Sağlamlaştığınız düğümleri koruyun, kollayın. Düğümleri çözmeyin. Devam ediyor. Tettehizûne eymânekum dehalen. Yeminlerinizi içten pazarlıklı bir yani fesatla, yani ben yemin ediyorum ama aldatma amacı olarak yapıyorum yemini. Aldatma amacı olarak yapıyorum yemini. Bunu te- tekrar edelim. Tettehizûne eymânekum dehalen beynekum. Aranızda yeminlerinizi içten pazarlıklı aldatma aracı olarak yapmayın. Bunu yapma sebebiniz de şundan dolayı olmasın diyor. En tekûne ümmetun hiye erba min ümmetin. O ümmet yani topluluk diğer topluluktan daha kabarık, daha çoktur, üstündür zannıyla, düşüncesiyle hareket ederek sözlerinizi aldatma aracı olarak yapmayın. Yani ben sözü verdim ama bu zayıf birisidir. Buna verdiğim sözü ben bozarım kardeşim. Yani hafife alırsın sözleştiğin kimseyi ya da ben güçlüyüm. Sen kimsin? Verdiğim sözümü ama bozuyorum gibi tavırlara girmeyin. Sözünüzü eri olun. Ahdinize vefa gösterin. Her ne olursa olsun. Burası çok önemli. Güvenilir olun.
Şimdi burası mühim. <clears throat> Burası mühimdir. İnnemâ yeblukumullahu bihi. Allahu Teala sizi verdiğiniz sözle sınar. Yeblukum bela. Yani söz verdiniz ya, o söz üzerine Allahu Teala sizi sınayacak. Sözünüzden dönecek misiniz, dönmeyecek misiniz diye. Ve le yubeyyinenne ve le yubeyyinenne lekum yevmel kıyameti ma kuntum fihi tehtelifun. Ve kıyamet günü, kalkış günü Allahu Teala sözleşmeleriniz üzerinden ihtilaflarınızı çözüme sunacak. Biliyorsunuz bu sözleşme meseleleri <clears throat> günümüzde de mühimdir. İnsanlar yemin ediyorlar. Bana para ver, Allah'ın adına, işte namusum adına, her türlü şeyin adına yemin ediyorlar. Ama imzalatmıyorlar. Ondan sonra ne söz ediyor? Sen ne diyorsun diyor. İşte bunlara lanet olacak yani. Başları beladan eksik olmayacak. Ve böylece e, özetleyelim. Allahu Teala bizleri adaletle iş yapmamızı, güzel iş yapmamızı, yakınlarımıza vermemizi, fuhşiyattan, kötülükten ve azgınlıktan uzak durmamızı vaaz ediyor. Ve söz verdiğimiz zaman da kesin olarak Allah sözü üstüne alınıyor. Allah'a kefil tutarak verdiğiniz sözleri özellikle yerine getireceksiniz. Sözünüzden dönmeyeceksiniz. Ve o söz üzerinde Allahu Teala bize bela verecek. Yani deneme deneyecek bizi, sınayacak. Yerine getiriyor muyuz, getirmiyor, getirmiyor muyuz diye. Ona göre ahdine vefa gösterenden olmak dileğiyle. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.